Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir Free Fire videosunda karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle harika bir maç atacağız. Bu neymiş? Vay. Arkadaşlar, Free Fire'da yeni şey gelmiş. Oyunu başlat. Arkadaşlar, Free Fire'a yeşil alan. Lan küçülür. Gel şuraya. Hayır. Evet, aldık. Evet. Uuu, tamam arkadaşlar. Yeter. Evet arkadaşlar, maça başlayalım. Bu arkadaşlar yeni mod geldi. Bermuda'da oynuyorum arkadaşlar. Bermuda genellikle daha fazla adam geliyor. Evet arkadaşlar. Oyuna girdik. Evet arkadaşlar, harika bir video olacağına eminim. Arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Ve başladık. İlla ki birisi şey bırakacak buraya. Arkadaşlar gene çok kalabalık. Bıraktı. Evet, koş. Arkadaşlar bu aa bitti ya, bitti ya, bitti bitti bitti. Neyse, şuraya bir tane daha bırakmışlar. Bu çıkanlar. Kaçım kaçım kaçım. Arkamıza dönmeye gelmiyor. Arkadaşlar, oyun oynuyorsanız beni oyunda arkadaşlar eklemeyi unutmayın. Evet, oyuna girmesini bekliyorum şu an arkadaşlar. Evet, mavi alan nerede? Evet arkadaşlar, tam karşımızda mavi alan, mavi alan var. Oraya atacağım. Çünkü arkadaşlar orası daha şey. Uçaktaki kaç kişi kalmış? Daha belli değil. Vermiyorlar. Oraya gitmiyor mu? Yok yok. Şurada atlayacağız işte. Aynen. Evet arkadaşlar, oyunun indirme linkini aşağıya bırakıyorum. Oyunu isterseniz oradan indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, uçakta tek ben kaldığım için otomatik olarak beni attı. Arkadaşlar atlaya da basabilirsiniz. Kendiniz de atlayabilirsiniz. Ya otomatik olarak atlatıyor zaten. Ama ben kendim atlayacağım.
Herhalde arkadaşlar tek benim. Yani başka kişi inmediğine göre. Dakika bir. Heh, şuraya. Oo, araba var. Hadi arkadaşlar şu çok harika. Oo, iner inmez yelek. Şunu alalım. Arkadaşlar. Ne geldi? Sniper geldi. Evet. Üçüncü seviye çanta. Evet arkadaşlar, mavi alan gerçekten çok iyi. Arkadaşlar son seviye kask. Ölümsüz olduk. Evet arkadaşlar, gardiyan duvarımıza geldi. İki dakikamız var arkadaşlar buradan ganimet toplamak için. Famasımızı alalım. Niye alamadık? Heh, şunu aldık. Oo. P doksan var. Wow. Ne var? R G B. Ben R G B diyorum. Tamamdır. M dört yüz A bire gerek yok. Sniper var burada. Uf, çok iyi be. Arkadaşlar sağlık kiti çıkmadı buradan ya. Ben şunu da alalım. Tamamdır. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar. O sağlık kiti önümüzdeymiş. Görmemişiz. Şöyle. Sağlık kiti şunu da alalım. El topu bir işe yaramıyor. Şunu alalım. Ve artık gidelim. Bir dakika bir. Bir pot ne ya? Ne oluyor? Yani işte şöyle yaparsanız en uzağa kadar gidiyorsunuz. Ve burada adam var mı? Alır olmaz elimize P doksanımızı alalım. Oo. Bir üstümüz arkadaşlar, ilk ona girdik. <laughs> Evet, en sona <laughs> en sonda olursanız her zaman, en son atlarsanız her zaman böyle oluyor. Bu ne? O solunum cihazı arkadaşlar. Bu ne? Tamir kiti alalım, ne olur ne olmaz. Tekrar kullanacağım ve şu, şu bakalım. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Tamam. Şöyle atlayacağız. Şu şekilde. Aynen. Ha, evet. Evet arkadaşlar, benim atladığım yer genellikle her zaman şu olur yani. Sadece mavi bölgede olan alanlara atlıyorum. Her zaman mavi oraya geliyor ama.
Abi adam yok. Yani ciddi ciddi adam yok şu an. O sağlık kiti var. Evet, sağlık kiti çok önemli. Şunu al, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Oo, evet, almayacağım arkadaşlar çünkü. Hayır, maydan alamıyoruz zaten, güzel. Sonun cihazını kullanalım. Mantar yemek şeyimizi dolduruyor arkadaşlar. Oo, bayağı doldurdu lan. Wow. Her şeyimiz var. Annem bir dakika. Aa, direkt verdi, inanmıyorum. Şuraya, evet arkadaşlar, herkes buraya gelecek. Oo. Bir dakika bir. Evet, şöyle bir. Telefon. Bir dakika. Evet, adam var. Lan nereden vurdu? Evet, onu şöyle gidip vuracağım. Bir tane daha geldi. Evet. Bir tane daha geldi ama ona yetişemedim. Abilere selam, çatışmaya devam. Evet, adam ölmedi yalnız. Dur. Mermi değiştir. Oh, çok şükür öldü. Loot'una koşalım, loot. Evet, şöyle ay, içeri. Evet, adam arabaya adam aa, içeri P dokuz. Oo, bana birisi like attı arkadaşlar. Siz de bu videoya like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Evet, çok mutlu edersiniz. Ben şu an büyük bir riske. Riske doğru koşuyorum. Ama yok ya, şuradan döneceğiz zaten. Oo, drop düşmüş. yüzde yüz adam vardır orada arkada. Oo, adam var adam. Herhalde ama yanlış bilmiyorsam. Bir saniye birazcık basalım. Evet, sağımıza solumuza. Hello, sen kimsin? Oo arkadaşlar. Al şunu hemen. Al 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 al. Sür. Evet. O motorlu nereye gitti? Motorlu.
Evet arkadaşlar, bu oyuna yeni gelen ım, arabalardan. Aa, o drop. Neyse şimdi çok. Oo, evet orada. Pusu yatmış olabilir. O yüzden hiç o, kayanın arkasında olabilir. O yüzden hiç karışmıyorum. Adam yok. dört kişi kalmış ama adam yok. <laughs> İlginç. Evet gibi. E şöyle dolaşalım ya. Değil mi? Aslında Factory'e doğru gidelim bir. Hello, kimse var mı? Gelirseniz belki öldürmem. <laughs> Evet, belki diyorum ama gerçekten öldürürüm. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum çünkü video atamıyordum. Der. Oo. Karda bir sürü şey var ama alamıyorum. Alabiliyorum aslında. Alabiliyorum ama almak istemiyorum. Genellikle burada oluyor. Allah poçinki kardeşim. Evet şöyle. Hayır. Hayır. Çıkarsın. Hadi be. Oo, vallahi çıktı. Tabii. Ha, tamam şimdi o, o çıksana. Zor kit kullanmadık. İlk defa. <laughs> Haydi. O da yüzde yüz pack'tadırlar ya. Tahminim üzerine ama. Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur, gidere gider. Evet arkadaşlar, bir kişi tek öldürdük. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.